Ayet-i kerimede yeryüzünde en kötü hakareti, en kötü rezaleti haber veriyor. Hazreti Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e çok hakaretler oldu biliyorsunuz. Çok hakaretler oldu. Alay ettiler, deli dediler, yalancı dediler, sihirbaz dediler, mecnun dediler, hasta, her şey söylediler. Ama en ağır ayet, en tehdit edici ayet namaz mevzuunda geliyor. Hadi kurban olduğum peygamber, ayaklarının altında toprak olduğum peygamber aleyhissalatü vesselam bir gün, bir gün Mescid-i Haram'ın bir köşesine sığınmış, bir köşeye sığınmış, Allahu Teala'ya iki rekat namaz kılmaya başlamış. Allah'ın Resulü, ne zor ve ne zahmetli günler ya Rabbi, ne zor günler, ne sıkıntılı günler. Anlatmakla insanın hayali ürperiyor. Fakat cezasını vermiş Cenab-ı Hak tabii onların. O günlerde henüz 5 vakit namaz farz değilken biliyorsunuz, Resul-i Zişanımız ve ona tabi olan sahabe-i kiram aleyhimur rıdvan, İbrahim Halilullah aleyhissalatu vesselamın takip ettiği iki rekat namaz kılarlardı. İki rekat, başka yoktu. İşte bu iki rekat namazı kılmak için Mescid-i Haram'ın bir köşesine sığınmış namaz kılıyor Resulullah. Bu esnada Ebu Cehil ismindeki kafir, Ebu Cehil hazırlamış hazırlayacağı şeyi, bir kesilen ve derisi yüzülen bir devenin işkembesini hazırlamış, pisliğini hazırlamış. Resul-i Zişan her şeyden habersiz Allah'a secde ettiği, namaz kıldığı esnada Ebu Cehil geliyor, o devenin bağırsaklarını, pisliklerini arş-ı aladan büyük olan hakarete bakın yani. Namaza hakaret, namaz kılana hakaret. Tepesinden aşağı boşaltıyor. Resulullah gayet melul, arş-ı alaya bakar bakmaz derhal Cebrail aşağıya geliyor. Eraeytellezî yenhâ abden izâ sallâ. Ey Habibim, seni namazdan men eden Ebu Cehil kafirini gördün mü? Onu ebediyen cehennemde yakacağım diyor Rabbül Alemin. Derhal cezası gelmiştir. Namaz kılana hakaretin cezası korkunç diye derhal geliyor.
Namaza mani olanlar, namaz kılmaya mani olanlar, namaz kılanların yoluna engel olanlar, namaz kılanların vakit vakit Allah'ın huzuruna koşmalarına mani olanlar, işte nerede olursa olsunlar, nerede ve hangi hüviyet olursa olsunlar, Ebu Cehil'in torunları, Ebu Cehil'in çocuklarıdır onlar. Hepsi aynı kanaattedirler, hepsi aynı tabiattadırlar. Namaza mani